Evet, bir önceki videoda bayramda ziyaret etmenizden bahsettim size. Lütfen bu ziyaretlere giderken, evet, maksadımız ne orada yiyeceğimiz baklavalar, ne yemekler, maksadımız ruhumuzu ve çevremizi dingin hale getirecek ziyaretlerimizdir. Ama lütfen bu ziyaretlere giderken, evden çıkarken ve yolda arabamızla oraya doğru giderken akrabamıza, komşumuza, dostumuza ziyarete lütfen yolda bir hurmayı, bir inciri, bir kayısı kurusunu ağzımıza atıp da şeker dengemizin sağlanmasına ve bu sebepten dolayı o ziyarete gidip de orada güzel o tatlıları görünce ne diyelim, duygusal açlığa girmeyelim, göz açlığına girmeyelim. Tabiri yerindeyse gözümüz tok vaziyette, belki ikram edilse dahi yani oturup da doya doya bir baklava veyahut da tatlı unlu mamuller yememiş olalım. Bunun için de tedbiren yolda böyle bir ufak bir uygulamayla kendi ne yapın? Vücuttaki insülin dengesinin, şeker dengesinin sağlanmasına yardımcı olun.